Efendim selamünaleyküm, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bugün Tesla hakkında konuşacağız. Neden? Satıyoruz Tesla'yı. Şimdi büyük ihtimalle Tesla bugün gidecek. Dün Instagram'da satılığa koymuştum. Bir arabayla takas teklifi de vermiştim. Onlar da olacak ya, kabul etti. Biraz pazarlık yaptık falan filan derken. Yani adamla her geçen gün, yani pazarlık yapmaya devam etsek her geçen gün fiyatı artıracak. Çünkü aradaki farkı artıracak. Sebebi de Tesla'ların piyasasının cortlamış olması. Genel olarak elektrikli arabaların arkadaşlar.
Now turn right onto Monastery Lane.
Biz bunu alırken Taycanlar, Taycan ya da onlar 100, 110 bin, 120 bin eurolardaydı. Şu an çok ucuz fiyatlara var. İngiltere'de öyle zaten. Market crash. Şimdi elektrikli arabalar piyasaya hızlı girdiler, güzel girdiler. Avantajlı gibi görünüyorlardı ama bir anda eriyen bir değere döndü elinizde. Şimdi biz bunu KDV dahil 57 bin almıştık zamanında. Tabii şirket arabası bu. Ondan sonra KDV'sini geri almıştık. 46'ya gelmişti bize. Arkadaşlar bugün KDV dahil maksimum bu arabayı satabileceğimiz fiyat maksimum 29,5. Maksimum. Bizimkiler öyle 29'a saydılar zaten. Ama yani bu maksimumun maksimumu. Değer kaybımız, yani elektrikli alıp kar yapacaktık ya. Ben böyle bir zarar yapmadım hiçbir arabadan ya. Birkaç arabadan önceki yaptığım zararın araba çok sattım canım. Q7 olsun, Japonya'dan taşınırkenki arabalar olsun, ilk siyah GTR olsun çünkü hızlıca mavi alacaktım falan. Zararına çok araba sattım ama onlar okey zararlar. Volvo'yu zararına sattım. İki Volvo'yu da. Hele Japonya'daki de dünyanın zararı. Yani bir daha da Volvo almam zaten. İyi zarar yaparak sattığım arabalar oldu ama böyle bir zarar yok arkadaşlar ya. 1,5 senede, bak araba 72 bin kilometrede. 21 bin yapmışız 1,5 senede. 1,5 senede arabaya hiç masraf etmiyorsun. Evden güneş paneli okey. Yakıt da şey yapmıyorsun. Arkadaşlar yakıt alsaydım, V8 arabam olsaydı, 2 sene full kullansaydım 5000 euro benzin parası verirdim. Maksimum. Şimdi bunu yaptığımız kilometreyi Cayenne'le yapmışız. Yediğimiz benzin 3-4 bin euro maksimum. Az çok Cayenne değerini tutan bir araba. Porsche yani, daha doğrusu öyle söyleyeyim. Arkadaş bu nedir ya? Yani arabanın kendisine lafım yok. Kendisiyle alakalı bir şikayetim de yok. Kendisinden çok da memnunum. Ama elde kaldıkça eriyor yani. Gidiyor böyle sıcak bir odada eline kartopu almışsın da ha ha tam atacaksın. Aa yok. Elin ıslanmış bir tek. Başka hiçbir şey yok. Eriyor ya araba resmen. Yani diğer elektrikli arabalar da aynı şekilde. Porsche Taycan da aynı şekilde.
In 300 meters, turn right to take the A27 slip road towards Rudham.
İşte diğer elektrikler de aynı şekilde. Şu an mantıklı olan şey bizim Cayenne gibi Hibrit araba. Ya normal hibrit ya plug-in hibrit. Evde sisteminiz varsa plug-in hibrit iyidir. Çünkü mesela Cayenne'le biz buralarda bulunduğumuz şehir zaten küçük bir yer. Gir çık. Her tarafına git bütün gün.
Now turn right to take the A27 slip road.
Gene bitmez elektrik. 30 kilometre gidiyor elektrikte. Şehrin bir ucundan bir ucu zaten 5-6 kilometre. Bu arabayı 21.000 kilometre kullandık. Güzel heveslerle, umutlarla aldık ve bizi eğlendirdi kullanırken hep. Bir problem yaşamadık. Lastiklerine zamanında çok bakmamışım. Çünkü ya Tesla'ya bir kere şöyle bir şey de var. Tesla zaten bir şeye ihtiyacı yok ya. Bakmıyorsun arabaya ama lastiğine <laughs> bakman lazım. Onu unutmuşuz. Yola giderken lastiğimiz patladı. Onun da videosunu çekmiştim zaten. Uzun yol yapmıştık o gün. 1400 kilometre falan. 4, 5, 6, 7 şarj artık kaç kere durduğumuzu bilmiyorum. Bu şimdi performans modeli. Şimdi roketleme gidiyor. Şimdi hemen 120 oldu. Ben yoldayım. Gitmesinde şey yapmasında sıkıntı yok. Hızlanması. <laughs> Arabasal bir sıkıntımız yok. Evet, dışarıdan ses alıyor. Bak yandan araba geçiyor. Onun sesi geliyor buraya falan. Bunlar normal. İzolasyonsal problemleri var Tesla'nın. Ama öyle milletin salladığı gibi de değil. Hani eski model S'ler gibi değil. Yeni model 3'lerde her şey biraz bir yerinde yani. O kadar da değil yani. Çöpe atmaya gerek yok. Bu kadar zarara gireceğimizi tabii ki bilmiyorduk, tahmin etmiyorduk. Benzinden 3-5 kar yapalım derken aslında değersel olarak %50'ye yakın zarara girmiş olduk. Hatta 29, 28, 29 o arada sayılacak yani biz bu araba takasla şimdi 57,5 almışız. Mesela aynı yere tam %50 zarar. Tam %50. Böyle bir zarar yok ya. Tabii şirketin arabasıydı. Muhasebeciye sordum, yıllık kurumlar vergisinden biraz düşer dedi ama şahıs olarak alsaydık <laughs> ayvayı yemiştik. Bir de şimdi bunu biteling yapıyoruz mesela. Biteling olunca maaşa 400 euro yansıyor. Araba halbuki aylık 400 bir gideri yok. Yani benzinli alsak bu çevrede 400 euro zaten benzin yakmayız bir ayda. Genel olarak düşündüğümde külliyen zarar gibi duruyor. Sadece genel olarak insan mantalitesi şuna bakıyor. Gaza basınca para yakıyor mu? Yakmıyor. O zaman tamam, araba bedava. Değil. Vergisini vermiyorum, o zaman bedava. Değil. Biteling'de bizi yamulttu. Ayrı konu. Bir de şeyden yamulttu yani. Nedir o? Değerden yani komple. Araba elimizde eriyor yani. O yüzden bugün güzel bir arabayla daha önce hiç almadığım ama Japonya'dayken de almayı düşündüğüm, bir aralar Instagram'a koyduğum, bundan da alacağım dediğim arabanın hibritini alacağım. V8 de var. V8'ini almıyorum tabii ki. Çünkü onu ben gündelik kullanacağım ve şirket işi için kullanacağım. Bireysel işler için değil. Bireysel işler için kendi arabamız Cayenne zaten. Cayenne'i o kadar bireysel işte yani şöyle, ben şirket arabasını şirket işinde kullanıyorum. Cayenne'i de personal, yani bireysel işlerde kullanıyorum. Zaten bireysel işlerde kullanmasaydım 4 ayda ya da 5 ay oldu alalı. 5 ayda 25.000 kilometre yapamazdık yani. Cayenne her ay 5.000 5.000 atıyor.
Bireysel işlerimiz ayrı onunla. Ama ben genelde şirket işi için bir yere gideceğim zaman hem böyle kafamın ağrımayacağı ve sportif görünümü olan, hadi biri düzgün tahmin yapabilecek mi? Çok merak ediyorum. Bir araba. Menşeini söylemeyeceğim. Ama tahmin edersiniz. Tahmin edersiniz. Tahmin edersiniz. <laughs> Bu arabanın bana normal masraf olarak, hani bir arabanın masrafı deyince aklımıza ne geliyor? Vergisi bile gelmiyor masraf olarak normalde düşününce. İşte araba bozuldu mu, sanayiye gittik mi, ne yaptık? Arkadaşlar biz bu arabaya 1,5 senede tek masrafımız lastikler 420 euro. Ama yolda kaldık çekici falan filan onları saymayacağım. Çünkü o herhangi bir arabanın başına gelebilecek olan bir şey. Tesla ile bir alakası yok durumun. Tesla tam 2000 kilo. Benle beraber teraziye çıktığımızda demek ki 1900 falan yüzde beni say. Araba çok hızlı durabiliyor, çok hızlı hızlanabiliyor. Bu da lastik ömrünü normal arabalara göre çok çabuk yıpratabiliyor. Ben bunu yani dikkate almayınca lastiklerimiz patladı. Neyse, 420 euro lastik parası. Geçen ay böyle tam park ederken, park esnalarında yanaşırken falan direksiyon çevirince kart kurt sesler geliyordu. Bu steering rack denilen, yani direksiyon kutusunun diyeyim, rot var ya, rotun üzerinde motor var. Onun oradan orayı fabrikada yağlamayı unutuyorlar mıymış neymiş? Bu bir nedir o? Çok görülen bir problem. Hani hastalık deriz ya biz, common problem İngilizce'de ama Türkçedeki bunların hastalığı o ya falan. <laughs> Bunun hastalığı o. Kart kart yapıyor böyle. Neyse ama şöyle bir güzelliği oldu. Yani nasıl yaptırdım, nasıl yaptım ya da app'e giriyorsunuz arkadaşlar. App'te yukarıda seçiyorsunuz. Yani maintenance service lazım. Arabanın problemi ne diyor? Bir sürü seçenek var. Zaten bütün arabanın hastalığı olan şeylerin hepsi orada var. Seçiyorsun işte düşük hızda direksiyon çevirirken ses geliyor falan. Var zaten orada. Seçiyorsunuz. Tamam diyor. 218 euro ödeyeceksiniz diyor. Kabul mü diyor. Tamam diyorsun. En yakın Tesla servislerini gösteriyor haritada. Tamam diyorsun, şundan randevu al. Alıyorsun randevuyu. Arabayı oraya götürüyorsun. Hiçbir şey yapmana gerek yok. Keyless entry'nin açık olması gerekiyor. Hiçbir şey yapmana gerek yok. Bırakıyorsun, çıkıyorsun. Kimseyle görüşmene gerek yok. Tamir olduktan sonra tamiriniz bitti diye normal bir SMS atarmış gibi Tesla app'ten size bir bildiri geliyor. Yani bak, Tesla'nın sistemi çok güzel. Bu her arabada olması gereken bir sistem yani. Değil mi? Servisler için söylüyorum mesela. Porsche'yi servise götürdün. E-mail ile onunla bununla uğraşıyoruz hala daha ama gerek yok. Ama Porsche için servisi yine de app'ten yapabiliyoruz. Volvo'da yapabiliyorduk. Onlar güzel ama Tesla bu işi biraz daha ileriye götürmüş. Kimseyi görmene gerek yok.
Araban bitti diyorlar. Gidiyorsun. Hiç kimseye bir şey sormana gerek yok. Zaten araban bitti, ödemesi şu kadar diyor, sana geliyor. Herhangi bir checkout yapar gibi, yani herhangi bir Amazon'dan bir ürün almışsın gibi ödüyorsun. Ondan sonra gelip arabayı alabilirsiniz. Bize bir haber vermenize, bir şey söylemenize gerek yok diyor zaten. Gidiyorsunuz, arabayı servisin bahçesinden alıp geliyorsunuz.
Now take the exit on the left towards I.
Bu kadar. Sistem muazzam. O guard kurtesi de 218 euroya gitmiş oldu. Komple ön tarafı söküp yaptılar herhalde ya da değiştirdiler onu. 22.000 kilometredeki toplam masrafımız lastik artı bu. Toplamda 638 euro masrafımız var. Kayıp olan 29.000 euro hariç. İşin özeti bu. Çok güzel, çok mantıklı ama mantıksız araba. Mantıklı mantıksız. Tabii bazı dezavantajları da uzun yola bir yere gidemiyorsun. Her zaman evin etrafında. Burada zorlan şeklinde oluyor. Çok da dolanmıyoruz diyemeyeceğim. 1,5 senede gene yol yapmışız yani. 22.000 az değil. Çok uzağa gitmeyen bir araba için 22.000 kilometre iyi bir kilometre. Biz arabanın hakkını verdik. O bizim hakkımızı yedi. <laughs> 29.000 29.000 yemek ne ya? Ayıp ya. Arkadaş. Neyse, şu anda Tilburg'a doğru gidiyorum. Oradan bir araba alıp geleceğim. O arabayı da bir sonraki videomuzda görmüş olacağız ama tahminlerinizi hakikaten merak ediyorum. Ne almış olabiliriz? Şöyle düşünün. Benim şirkette günlük kullanacağım bir araba. 4 kapılı olmasına gerek yok tabii ki. Hibrit. Ya bunu bu şekilde bulabilirsin. Takipçiler bilmesi lazım. Evet arkadaşlar, söyleyeceklerim bunlar. Şu an mesela ülkemize yeni yeni giriyor. Yeni yeni, yeni demeyeyim. Yeni yeni yaygınlaşıyor diyelim. Çok eskiden girdi evet. Daha elektrik istasyonları az vesaire vesaire. Ama yurt dışındaki market cortlamış durumda elektrik konusunda. Bunu söyleyeyim. Bir de arkadaşlar hani anam cama taş geldi ya. Lan oğlum kırmayın arabayı, birazdan vereceğim, 10 15 dakikam kaldı ya, bir durun ya. Şöyle komplo teorileri de var elektrikli arabalarla alakalı. Yani mesela bunun full auto self driving'i var. Çok güzel bir şey. Aldık mı? Hayır. Donanımı var. App Store'a gidiyorsun, alıyorsun, parasını ödüyorsun. 7500 euro. Araba full sürüyor kendini falan. Bunu çok uzun yol yapanlar vesaire yapanlar bunu alıyor. Ama arabayla çok uzun yol yapamıyorsun. Yani çok uzun yol yapabileceğin bir araba değil. O yüzden çok fazla yorulamıyorsun arabayı sürerken. Zaten şunu şerit takibi aldığın zaman elin direksiyonda olsun, hiçbir şeye bakmasan da oluyor. Kendi kendine şerit değiştirmesine gerek yok. Şöyle bir komplo teorisi yapalım biraz. Severiz böyle komplo teorileri.
Hani bu para vermişsin gibi sonuçta yazılımsal bir şey. Sistemde kaldırsanız, açsanız o özelliğini, Tesla arabayı çağırsa Tesla'ya gider direkt araba. Yani çağırsa gider. Hani ilerisi için söylüyorum. İnsanları çünkü koyun yerine koyuyor bütün dünya global zımrıtlar. İleride farklı şeylere sebebiyet verecek bu tarz şeyler. Ama geçişler yavaş yavaş. Şimdi düşününce mesela Amerika'da internetin altyapısı, elektriğin altyapısı, Tesla ciddi bir kısmını yönetiyor. İnternetin Starlink'ler vesaire ciddi bir kısmını yönetiyor. SpaceX. Başka ne var? Sosyal medyanın ciddi bir kısmını Twitter'ı yönetiyor. Yani çoğu şey adamların ellerinde. Bir de bindiğimiz şey onların ellerinde olması yani. Wow. O yüzden bu uzun süre düşünülüp karar verilmiş bir şey. Böyle son 6 aydır düşünüyorum. Ya diyorum mantıklı mı değil mi falan. Piyasası bir 42 iken satmayı düşündüm. Sattım. İyi halt yedim. Oluyor böyle bazen arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Her zaman kazanılmaz. Bir de zararın neresinden dönersen dön kârdır. Biz bir tehlike yaşamadık ama tehlike olmadı ama yanan elektrikli arabalar da olabiliyor. Yazılımsal problemler de olabiliyor. Bir sürü Tesla'nın birden kazaya karıştığı zamanlar da oluyor. Özellikle Amerika'da bayılıyorlar ya böyle full self driving arabalar falan. Öyle yani ben o uçları açık bıraktım teorileri falan. Siz doldurursunuz gerisini isterseniz. Bu hemen olacak bir şeyden bahsediyor. Yarınki bir şey değil arkadaşlar. Uzun bir yolculuğun ilk adımları. Öyle değil. Artık 2050 mi dersiniz, 2070 mi dersiniz, orasını ben bilemem. Bizim ömrümüz o kadar olur mu onu da bilemem. Hibrit araba iyidir. Hibriti çok sevmezler ama ben Cayenne'de o plug-in tadını almış oldum. Volvo'da da vardı da Volvo şarj yapıyor. Şuradan şuraya giderken bitiyor zaten. 28 kilometre gösteriyor. Denedim 6 kilometre 7 kilometre gitti en son denediğimde. Yani belki de arabanın yaşı, pillerin tipi ve pillerin ömrüyle alakalı bir şey olabilir. Kaç kere şarj edilip boşaldığıyla alakalı bir durum olabilir. Onu bilemem ama dediğiyle alakasız gidiyor. Porsche dediği kadar gidiyor. Kışın 28 gösteriyor, 28 gidiyor. Yazın 35 gösteriyor, 35 gidiyor mesela. SUV alacak olanlar varsa mesela yazın gidecekler edecekler Türkiye'ye özellikle gümrük sıralarında beklerken hibrit arabanın şöyle bir karı olmuş oluyor. Yolda gelirken şimdi menüden de seçebiliyorsunuz. Yolda gelirken hibriti kullanmayıp sadece şarj et butonu var. Şarj ete basarsanız eğer gümrük kapısında bir yerde durduğunuz zaman da klimayı ıvırı zıvırı hepsini pillerden kullanıp gar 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 durduğunuz yerde benzin yememiş olursunuz.
Böyle güzellikleri de var. Onları menüden seçebiliyorsunuz böyle. Yeni nesil diğer arabalarda da vardır illaki. Plug-in X5'ler vesaire. Hani ve istediğiniz zaman da uzun yola gidebiliyorsunuz onlarla. Çok daha iyi oluyor. Ekonomi açısından şu an düşünülecek arabaların başında gerçekten hibritler geliyor. Çok eski hibritlerden de tavsiye etmem. Teknolojinin başındaki hibritler pil ömürleri düşük oluyor, kısa oluyor. Bir de öyle bir şey ki hani pilde bir arıza çıktığı zaman araba hareket etmiyor, çalışmıyor. Komple hata veriyor araba falan. Bu çok eski hibritlerden düşünmeyin derim. Özellikle müşterilerimden de duyduğum kadarıyla 7 kasa aktif hibrit BMW'ler 2011, 2012 modelleri kesinlikle uzak durulması lazım. Çok eski. Bu 2010-2011 S400 hibrit Mercedes'ler mesela. Onlardan da daha az ama BMW kadar değil. Daha az şikayet duyuyoruz. Ama yeni nesillerinde hiçbir problem duymadım. Mesela 2014-2015 S400 hibrit alanlardan hiçbir şikayet duymadım. Ya da Active Hybrid 3 olan BMW'lerden de bir şikayet duymadım. Onlardan da çok sağlam. Ama 7 kasanın eskileri ve X6 hibritler, eskiler 2011'ler yani tam bir fecaat. Bir alırken video yaptık, bir satarken video yapıyoruz. Arada hiçbir problem bir şey yaşamadık. Arabanın kendisiyle alakalı hiçbir problemimiz olmadı. Dediğim gibi hani değerine bakmaksızın. Şu an acayip düşüyor mesela fiyatları. Kesinlikle kısa mesafe ve devamlı kullanacaksanız ve müstakil eviniz varsa, işte kendi evinizde şarj yapabiliyorsanız belki de şu an tam zamanıdır almanın. Böyle de bakabilirsiniz. Biz zamanında Bitcoin gibi 60 bindeyken aldık. <laughs> Düşünce satıyoruz gibi oluyor. Daha ne kadar düşeceğini bilmiyorum. Ama mesela market buralarda sabitlenirse, bir de Elon Musk'ın halt yemesi oldu. Çünkü biz 57 araba aldık. Birkaç ay sonra sıfırını çıkartıp 52'ye koydu. O da bizim arabanın değerini iyice öldürmüş oldu. Sizin her türlü elektrikli araba işinize geliyorsa, almadıysanız şimdi mesela şu an almak mantıklı olabilir. Dipteyken alacaksınız. Dipteyken satın. <laughs> Bu fırsat da olabilir. Fırsat olmayabilir. Onu bilemem. Bu zaten durumunuzla alakalı bir şey. Yağmurun bile sesi bunda fazla geliyor ya. Porsche bu kadar gelmiyor. Yani cam ya cam.
Videoyu buraya kadar izleyenlerden bir özür dilerim. Arkadaşlar mikrofonum burada kalmış. SD kartımı unutmuştum. Garaja gittim tekrar almaya ama bir kere daha öncesinde mikrofon taktım diye tekrar taktım diye aklıma gelmiş. Öyle duruyormuş orada mikrofon. İnşallah kamera sesimi almıştır. Tekrar aynısını çekemem. Böyle olmaz çeksem de daha dandik olur. Bu şu anki çok güzel bir şey değil de hani dandik olur, yapmacık olur yani. O yüzden bu şekilde bırakalım videoyu. Biraz temizlemeye çalışayım sesini falan. Olduğu kadarıyla bakalım. Allah'a emanet olun. Sonraki videolarda görüşmek üzere.